Renkli Mikser Yemek Yarışma Programı'na hoş geldiniz. Merhaba Tülay Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bugün yemeğimiz karalahana çorbası. Hazır mısınız?
Evet, hazırım. Bayağı bir araştırma yaptım, inceledim. İnşallah güzel bir karalahana çorbası yapacağım.
O zaman süremiz 45 dakika. Mutfak sizin. Buyurun.
O zaman hemen başlayalım. İlk önlüğümüzü takalım. Şöyle. İlk önce suyumu koyuyorum, kaynatıyorum. Süreyi yetiştirmek için sonra lahanamızı yıkıyoruz.
Tülay Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Tülay Er, öğretmenim. Yarışmaya Ardeşen'den katılıyorum. Rakiplerim Fındıklılı. Yarışmaya deneyim olsun diye, farklı bir deneyim kazanmak için, artık kültürümüzü tanıtmak için katılıyorum. 3 senedir yemek yapıyorum. Yarışmacılarıma göre biraz <laughs> zayıf halkayım ama evimizde bayramlarda 5 tane sofra kurulduğunu, koca koca sofralar kurulduğunu biliyorum. Oradan bir gözlemim, deneyimim var. Teyzem aşçıydı. Olayı biliyorum. Lahanaları ince ince kesiyoruz. Bu önemli.
3 seneye bayağı ilerleme kaydettim değil mi? Gayet güzel kesiyorum.
Evet, çok güzel. İnce ince doğradınız.
Evet. İnce doğruyoruz. Kaynayan suya koyacağız acısını almak için. Aslında lahana çorbası bizim yöreye, Ardeşen, Lazlara ait değil. Bizim yörede annem çahalla çorbası yapardı kavurmadan. Daha çok Rize, lahana çorbası Rize, Trabzon, Giresun yöresine ait bir yemek. Araştırdığım kadarıyla ablama sordum, çevreye sordum, internetten araştırdım. Lahana çorbasını araştırırken beni en çok şaşırtan şey Osmanlı döneminde yapılması. Sanki ben çocukluğumdan beri hep lahananın Karadeniz'e ait bir şey olduğunu algılamışım. Yani sanki Karadeniz'de yetişen bir sebze olduğunu düşünüyordum. Ama Osmanlı sofrasında bile lahana çorbası varmış. Artı seferberlik döneminde köylerde karın altında yetişen bir sebze olarak çocukların beslenmesinde kullanılmış kış günlerinde. O yönden şanslı bir sebzeye sahibiz yöre olarak.
Diri diri soğanları doğradı. Bence bunlar pişmeyecek.
Hani soğan koymamıştı?
Kavrulmadı.
Koymuş. Koymuş.
Patates koymadı, havuç koymadı. Hani tarifinde, genel tarifinde bunlar var.
Sadece salça koydu.
Bu yemek yavan olur. Size söyleyeyim.
Evet, bence de. İnşallah güzel pişer, biz de ağız tadıyla yeriz.
Ya çok heyecanlı.
İnşallah.
Yemek yapmak sanat bence.
Evet.
Bence de.
Aslında az süredir yemek yapıyorum ama yaptığım yemeklerin güzel olduğunu söylerler. Ben her şeyin matematik olduğunu düşünüyorum. Oranlamayı güzel yaptığın zaman oluyor sanki. Topaklanmasın diye açarak açıyorum. Oran yapacağım yine. Yemekte oran yapıyorum. Göz kararı.
Umarım 2 tane yeter. Çok az da kırmızı biber katayım. Belki yeterli olmadı biberi, bilmiyorum. Evet. Ama o şeyi verdi. Aslında bunu ben evde yaparken böyle böyle döküyorum. Lahana ezmesinde içine giriyor ama bu sefer riske almadım. Suda açıp topaklanmaması için suda açıp koyuyoruz mısır ununu. Çocukluğumda lahanaların içine böyle annemler, teyzemler böyle kırıp kırıp mutlaka atarlardı. Lahana da olmazsa olmaz kırmızı biber ve iç yağ. Birazdan katacağım kırmızı biberi. Evet, malzemelerimizi çorbamıza kattık. Şimdi pişmesini bekliyorum. Arkadaşlarım çorbaya patates ve havuç kattılar. Patates ve havuç ben katmadım. Çünkü patates ve havuç kattığın zaman hem yemeğe dönüştüğünü düşünüyorum. Ben mümkün olduğunca çorba şeklinde yapmaya çalışıyorum. Artı araştırmalarımda asıl yörede, bizim yöremizde zaten havuç yok. Yöremizde olan ürünleri kullanmaya çalıştım. Bizim olmazsa olmazımız barbun, lahana, kırmızı biber kurutulmuş, mısır unu.
Benim elimde olsa hepinize fazla fazla puan veririm. Ama ben puan vermiyorum.
Bence fazla fazla puan vermek değil, adaletli vermek önemli.
Hayır, ben fazla puan vermek istiyorum. Çünkü puan veremiyorum.
O zaman puanı, doğru puanı kim verecek?
Diğer yarışmacılar,
Diğer yarışmacılar kendileri katmadı, kattılar.
birbirinizi puanlıyorsunuz.
Evet. Bakacağız o zaman.
Biraz üzücü ama ne kadar güzel yaparsanız yapın, karşı taraf size az puan verebilir.
Evet.
Yani sizin o kırmızı biberiniz bizim için çok önemli yöresel olarak ama diğer arkadaşlar için belki eksik puan olabilir.
O zaman şöyle diyelim, kendimizi şöyle avutalım. Önemli olan kültürümüzü tanıtmak bir öğretmen olarak <laughs> diyelim. Tabii kazanmak da güzel de. Bakacağız.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam.
Evet, en son mısır unumu da kattım. Şimdi mutfağımı toparlama zamanı. Ortalığı toparlıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Yıkamaya geçiyorum.
Aa, biraz sulu oldu. Çorba dediğim böyle olur herhalde. Diğerleri patates soğanı doldurdular, bana yemek yedirdiler. Ama biraz sonra biraz daha kıvam alsın ama. Çorba dediğin sulu olur, değil mi? Yine eşit dağıtmam lazım. Yeter sana. Yemeğimiz çorba gibi oldu. Hem de çok güzel oldu. Çorba dediğinde böyle olur herhalde, sulu sulu. Yemek yedirirler. Hocam yemeğimizi yetiştirdik. Şimdi kemençe zamanı.